Biz bugün ismi Kuddüs'ü işleyeceğiz. Çünkü şöyle bir yorum yapmış Bediüzzaman. Önce diyor temizlikle başlanır her işi. Yani bu temizlik ne? İşte bizim aslında bugün üstünde duracağımız yerlerden biri. Bu ismi işlerken kainattaki tecellisi, maddi manevi tecellileri, evet hepsini işleyeceğiz ama bizim üstüne duracağımız asıl olay temizlik. Bu bizim bildiğimiz sadece su ve sabundan kastetmiyor. Bir yerde düzen olması, tertip olması, Allah Azze ve Celle'nin temiz, pür, pak, noksanlıklardan arınmış olması Allah Azze ve Celle'nin. Bu isme bakar. Devam edelim şimdi. Kelime manasından birkaç şeye daha bakalım. Bu isim Ruhul Kudüs Hazreti Cebrail Aleyhisselam için de kullanılmış. Temiz ruh anlamında. Melekler de bu isme tecelli bulurlar. Çünkü melekler temizdir. Neden temizdir? Nefis yoktur meleklerde. İnsanı ne kirletir? Nefsi kirletir. Ruhunu ne kirletir? Kalbini ne kirletir? Nefsi kirletir. İnsanın ruhu normalde temizdir. Ruh nereden gelme? Allah Azze ve Celle bizzat üfledi kullarına. Temiz olandan geliyor ruh. O yüzden zaten ruh bedenden alındığında Azrail Aleyhisselam tarafından iki şekilde ruh çıkıyor. Ya temiz çıkıyor ve çıktığı zaman hadislerden biz biliyoruz bunu. Çıktığı zaman diyor temiz bir koku yayılır ya da çıkar pis bir koku yayılır. Bu o ruhun temizliğiyle alakalı, yani dünyadaki yaşantısıyla alakalı bir şeydir. Önce temizlikle başlar iş. Ne diyeceğiz? Tövbe. İşte ismi Kuddüs'ün bir manasından biridir bu. Tövbeye bakar bu iş. Kuddüs isminin maddi ve manevi tecellileri. Manevi tecellisi aslında bizim burada iki yönlü bu ismi anlamamız lazım. İnsan çok yönlü bir varlık. Biz görünen bu fiziksel tarafımız olduğu kadar bir manevi tarafımız da var. Duygularımız, düşüncelerimiz, fikirlerimiz, yaşadığımız haller, hisler vesaire. Bunlar bir kimyasal süreç gibi gözükse de dışarıdan bakıldığında tek başına bir kimyasal süreç olarak algılanmaması lazım. Çünkü bunları aslında çalıştıran manevi organlar var. Gözlerimiz fiziksel olarak bir şeyleri görür ama çok enteresan, hayalde de bir şeyleri biz görürüz. Tamam, bunu belki fiziken bir yere yansıtamayız ama hayalde de bir şeyler görürüz. Kur'an-ı Kerim'de mesela Allah Azze ve Celle der ki Nur suresinde 30. ayet olması lazım. 30 ve 31. ayet. Aynı ayeti iki farklı versiyonunu biz Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Birisini erkekler için, birisini kadınlar için kullanır Allah Azze ve Celle. Ve erkekler için şunu söyler. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Önce diyor ki erkeklere, gözlerini haramdan sakın. Gözlerine mukayyet ol diyor Allah Azze ve Celle. Unutmayın, her şey bakıştan gelir. Göz. Gözle başlar her şey. Allah ne diyor? Haramdan sakın, gözlerini koru. Bir sonraki ayette hem kadınların kimlerle muhatap olacağını belirten ayetin en başında mümin kadınlara da söyle gözlerini haramdan sakınsınlar der Allah Azze ve Celle. Subhanallah.
Ama önce erkekleri uyarır. Sonra kadınları. Göz temizliği der Allah Azze ve Celle. Bakın Kur'an'ı böyle okumak lazım biraz da. Sadece Arapçadan dinleyip ya hoca ne kadar da güzel okudu ya lan ruhumuzu işledi falan. Gerçekten ruhuna işledi mi? O ayetler ruhunda tecelli bulup da ya evet ya bu ayet bunu kastetti. Ben bundan sonra bu ayetin emriyle hareket edeceğim ve ben bu yaşayan bu ayet olacağım diyecek şekilde mi işledi? Yoksa bize notası mı geçti? Yani do, re, mi, fa, sol, la mı geçti? Yoksa az önce dediğim gibi işte mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan sakınsınlar. Nur suresi ayeti duydun. Bir dakika dur şimdi. Rabbimiz burada başka bir şey söylüyor. Bir dakika şimdi dedik? Gözlerini haramdan sakınsınlar. Allah bu gözler neler gördü ya diye sorguladık mı acaba? Bu gözün hesabını vereceğiz çünkü. Şimdi maddi temizlik zaten Allah Azze ve Celle yapıyor. Bak gözün sulansa bir şey olsa bu göz kapakları niye açılıp kapanıyor sürekli? Yani ne derler Allah Azze ve Celle haşa buranın yaratmasını unutmadı. Bunun da hikmeti var. Bu böyle oluyor ki orası sulanıyor sürekli. Bir ıslatıyor, kapatıyor. Kurumasın, taşlaşmasın, özelliğini yitirmesin, görme özelliğimiz kaybedilmesin diye Allah Azze ve Celle maddi anlamda gözümüzü pıtır pıtır temizliyor. Arada ağlıyoruz, göz yaşımız yaşarıyor, bir şey oluyor. O da genel bir temizlik yapıyor. Peki bu gözün gördükleri bir yerde kaydediliyor mu? Kaydediliyor. Gözün gördüğü manevi duygularımızı tetikleyebiliyor. Mutluluk yapaverebiliyor, üzüntü verebiliyor, şehvet verebiliyor. Bu göz, bak göz ya çok basit bir şey. Bakarsın, mutlu olursun. Çocuğuna bakarsın, hareketleri hoşuna gider, konuşması vesairesi, hallerini görürsün, hoşuna gider, gülersin. Çok kötü bir sahne görürsün, ne bileyim işte Gazze'ye görüyoruz değil mi? Mesela oradaki çocukların hallerini görüyoruz. Acı çekenleri, öldürülenleri vesaire. İçimiz parçalanıyor. Bak gördüğümüz gözün etkisiyle bu oluyor. Necis, pis, haram olan bir görüntüye bakarsın. Allah'ın necis dediği, yasak kılınmış avret yerlerine bakarsın, şehvetlenir insan. Gözle olur bu tüm. Bak mümin erkeklere söyle kulaklarını, burunlarını demiyor Allah Azze ve Celle. Mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan sakınsınlar. Açın bakın Nur suresi 30. ayet. Önemli bir uyarıdır mümin kullara. Bu maddi temizliği Allah yapıyor. Manevi temizlik insana bakan tarafı. Şimdi gözünü temizlemen lazım. Nasıl temizleyeceksin? Manevi kirlerle kirlenmiş bu gözü. Neden? Görüntü bir defa zihnine gitti, hard diske kaydedildi. Ve bu hard disk her zaman Allah Azze ve Celle tarafından görülüyor. Senin o gördüğünü görüyor Allah Azze ve Celle. Bildiğini biliyor Allah Azze ve Celle. Aklından geçen düşünceleri biliyor Allah Azze ve Celle. Ne oldu? Bu ismin tecellisi gereği kul maddi temizliğine dikkat ettiği kadar guslüne, namaz abdestlerine, tırnaklarını kesmesinden avret yerlerini İslam'ın tarif ettiği yerlerindeki temizliklerine kadar hepsini yapar. Allah temizdir, temiz olanı sever der Peygamber Efendimiz. Az önceki ayette ne diyordu? Şüphesiz Allah çokça tövbe edenleri ve çokça temizlenenleri sever. Bak temiz olmamızı Allah Azze ve Celle istiyor. Çünkü niye? Allah Azze ve Celle Kuddüs'tür. Temiz, pak olandır. Bizim de temiz, pak olan olmamızı ister. Cennet temizlerin diyarıdır kardeşler. Ve Allah Azze ve Celle'nin temizlediklerinin diyarıdır. Peki bir kul temizlenmeden gitti.
Ama iman sahibiydi. Kuddüs isminin ahiretteki tecellisi cehennemdir. Günahkar kulları, hangi kulları? Günahkar mümin kulları. Allah'a iman etmiş ama günahlarından tövbe etme noktasında zayıf kalmış kullar. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Zerre kadar imanın dahi varsa cennete gideceksin şüphesiz. Peygamber Efendimizin sözüdür, haktır. Cehennemden cennete gidiş olacak. Bunu biliyoruz. Ebedi kalacakların dışında geçici misafirleri de var cehennemde. İşte bunlar Allah iman eden günahkar kullar. İşte namazı kazaya kalmıştır, orucunda dikkat etmemiştir vesaire vesaire, farz ibadetlerinde tembellikleri vardır, yapmadıkları vardır. İçki içmiştir, sigara içmiştir, efendim kumar oynamıştır, iddia yapmıştır, bilmem ne bilmem ne. Gözleri harama bakmıştır, kul hakkı takmıştır vesaire. Bunların hesabının görüleceği yerler var. Burası cehennem. Burada Allah Azze ve Celle o kirlenen ruhu, pislenen ruhu 60 sene, 70 sene, 80 sene artık ne kadar ömür verdiyse Allah Azze ve Celle. O kadar günah içine batmış ruhu cehennem ateşiyle o 100 sene boyunca, 50 sene boyunca pas tutan eşyayı düşünün. Ne kadar süreçlerden geçiyor. Aynı süreçten geçer o kul artık azabın çeşidi neyse o temizlik faaliyetinden sonra Allah Azze ve Celle cenneti alır. Diğer tarafta ruhunun artık temizlenme ihtimali ortadan kalkmış. Bir kere hiç inanmamış. Gördükten sonra zaten inanmanın bir hükmü kalmadığından burası ne alemi? Gaybi olana iman etme alemi. Yoksa Allah Azze ve Celle gayb diye bir şey koymazdı, her şeyi serbest bırakırdı. Gaybi olan iman etme alemi. Bu noktada kul buradan kaçarsa işte bana ne, ben inanmıyorum, inanmayabilirsin. Özgür herkes, kimse kimseye karışamaz. Ama ahirette kalıcı bir şekilde cehennem azabı karşımıza çıkıyor. <clears throat> Allah muhafaza. Bu tövbe noktasında ismi Kuddüs, maddi ve manevi. Bak daha biz tövbe noktasına girdik. Hani enfüs diyoruz ya, enfüs. Enfüsi tefekkür. İnsanın enfüsünü temizlemesi, kendisini temizlemesi. Daha önemli bir şey var mı sizce bundan daha büyük? Yani ben kendimi nasıl temizleyebilirim? Ya Rabbi günahlarım çok. Mümkün değil, biz diyemeyiz ki Hazreti Ebubekir kadar temiziz. Mümkün değil ya, onu iddia eden yalancıdır. Gel günahlarımız çeşitli çeşitli şekilde de bulaşmışızdır. Bunu temizlememiz lazım. Allah'ın tövbe kapısına gideceğiz. Çünkü bu işi cehenneme bırakmamamız lazım. Hafizan Allah. Bu dünyada son nefesi verene kadar, Azrail Aleyhisselam gelip gırtlağımıza yapışana kadar, o anı görmeden öncesine kadar bu işi bu dünyada bitirmemiz lazım. Beraatımızı bu dünyada almamız lazım. İşte bu isme bakar. Bu ismin şeyine yapışacağız. Ya Rabbi beni affet. Ya Rabbi beni affet. Tabii kendimiz için değil. Mümin duada cimri olmaz. Mümin duada cömert olur. Kardeşlerimiz hep beraber, hep birbirimize. Sizin birbirinize duanız olmazsa ne işe yararsınızdır? Ne işe yararsınız diyor Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'inde. Birbirimize dua edeceğiz.
Bu artık böyle sokak lafı olmasın. Bana da dua et kardeşim. Hayır, yürekten bunu yapmamız lazım. Mümin kardeşin mümin kardeşi duası birbirine ağzımız günahsızdır. Çünkü benim günahlarım beni bağlar. Karşıdakine yaptığımın niye bağlasın ki? O yüzden birbirimize bol bol dua edelim. Her zaman hüsnü zan üzere dualar edelim. Kendimiz için de olabildiği kadar tövbe istiğfar edelim. Peygamberimiz peygamber olmasına rağmen günde 70 sefer tövbe ediyor. Bir rivayete göre 100 sefer tövbe ediyor. Biz onun ümmetiyiz. Dilimizin tövbe etmekten durmaması lazım. Kalben en kötü. Gözünü kulağını haramdan sakınacaksın. Olabildiği kadar, yapabildiğin kadar, başarabildiğin kadar. Sana kimse mükemmel ol demiyor. En üst düzeyde değil, başarının maksimum seviyede tutmaya çalış. Düştüğün an kalkmasını bil. Düştüğün yere bırakıp kendine kalma böyle. Hayır, kalk daha güçlü gel. Düştün daha güçlü kalk. Düştün daha güçlü kalk. Allah Azze ve Celle bunu görmek istiyor. Daha güçlü, daha güçlü, umutsuz, perişan, kenarda itilmiş, ben bittim, mahvoldum bir kul görmek istemiyor Allah Azze ve Celle. Her daim içerisinde gayret aşkıyla yanan bir kul görmek istiyor Allah Azze ve Celle. İsmi Kuddüs'ün kulları böyle olur. Gayretli, çabalayan, geri durmayan kullar olur dostlar. Bu sadece insanın günahlarıyla olan durumuyla alakalı. Gene manevi kısmından birkaç şey daha bakalım. Ne dedi mesela? Haset, kibir, kin. Bunlar insanı helaka götüren şeyler. Kıskançlık. Ya bunlar insanı helaka götürür. Yanındakini kıskanır, başkasını kıskanır, malını kıskanır, başarısını kıskanır, kinle kinlenir, haset eder. Bir yaptığını bir daha unutmaz, ömür boyu unutmaz. Ben sana yapacağımı bilirim der. Hakkından gelmeye çalışır. Neler neler. Mümin kulda bunlar bulunmaz. Bunlar da bu isimle temizlenir kardeşler. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Bir kul iki şeyle diyor kabre giremez diyor Peygamber Efendimiz. Ya biri ya biri. Ya kibirle diyor kabre girersin ya da bir imanla kabre girersin. Şimdi bir kalpte kibir varsa iman yoktur. Bir kalpte iman varsa o kalpte kibir yoktur. İşte kibir varsa bunu temizlemesi lazım bir kulun. Kibir nefisten gelir. Allah Azze ve Celle bizzat der ki kibirleneni cehenneme atarım diyor Allah Azze ve Celle. Kibir ne? El mütekebbir. Bak, el mütekebbir yalnız Allah Azze ve Celle'dir. Kibir Allah'a yakışır. Kibriya sahibi diyoruz ya, Allah Azze ve Celle kibriya, o sadece bu hakka sahiptir. Kul kibirlenemez. Ne seninki kibirlenecek güce sahipsin. Ha, iddiada bulunabilirsin. Kalpte kibir var ise kabirde cehennem sonun. Hafizan Allah. Kalıcı cehennem ha. Öyle yanarız çıkarız değil. Solaryum makinesi değil. Kalıcı cehennemden bahsediyorum. Kalpte kibir, haset, kin bunlar olmayacak. Bunlar mümin kulun kalbinden temizlenmesi lazım. Birazcık da bu şeye bakalım. Bu anlattığımız kısım iman eden insanlar için çoğunlukla. Kabul etmesi kolay. Peki ben şunu sorabilirsiniz. Peki inanmayan birine ben bu ismi nasıl anlatacağım? Allah'ın Kuddüs ismini nasıl tarif edebilirim diye sorduğunuzda dedik ki kainat kitabı, kitabı kebir isimleri Allah Azze ve Celle'nin böyle bir ayetleri var. Buradan örnek vereceksin. Başka şansın yok. Bu isminde Kainattaki tecellileri var. Ne şanslıyız ki kainatı yaratan da Allah Azze ve Celle. O yüzden ayetleri biz istediğimiz gibi kendimiz için kullanabiliyoruz. Mümin olduğumuz için, iman edenler için kainat büyük bir nimet. Her yer bir örnek. Yeter ki kullanmak iste. Yeter ki onu Allah'a bağlamak iste. Şimdi bir, kainattaki su döngüsü. Yağmurlar dönüyor değil mi? İhtiyacı olan her yere Allah Azze ve Celle bulutları böyle topluyor, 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 topluyor. Hiç yağmur oluşumunu izlediniz mi? Ben yani birkaç kez izlemiştim böyle belgesellerde vesaire. Hayranlık verici bir güzelliği var. Gökyüzü masmaviyken bir anda böyle pat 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 beyazlar oluşmaya başlıyor. Beyaz beyaz böyle hızlandırılmış çekimler özellikle. Ne oldu orada, ne oldu ya, ne oldu? Bir anda toplanmaya başladı bulutlar oraya. Bir anda hop tertemiz bir yıkama faaliyeti. Yağmur var ya, Allah Azze ve Celle'nin belki de binlerce esmasını tecelli ettiği andır. Rahman esması tecelli ediyor. Rahmet indiriyor Allah Azze ve Celle. Ne yapıyor? O susamış, içi bağrı yanmış canlılara su indiriyor. Toprağa su iniyor. Çiçeklere, bitkilere su iniyor. Biz de ihtiyacımız var. Bizim için de su geliyor. Gel Kuddüs ismine temizlik faaliyetini yapmıyor mu? Yapıyor. Bütün sokaklar Allah Azze ve Celle pırıl pırıl ediyor. Bak bu da ismi Kuddüs'e bakan taraf. Mesela bir örnek daha vereyim. Şimşek çakıyor, değil mi? Gök gürlüyor vesaire. Şimşek çaktığı zaman ne oluşuyor? Ozon çıkıyor. Ozon, ozon. Ozon tabakasını Allah Azze ve Celle kardeşler şimşekle, yıldırımla besliyor. Bak, yeryüzünde biz onun elektrik akımını görüyoruz. Yukarıda o güneş ışığını filtreleyen, seçici geçirgenlik özelliği olan, ya subhanallah. Anlatırken bile bilmiyorum beni farklı etkiliyor da dünyanın etrafında bir tane katman var. O meşhur ozon tabakası var ya. İncecik bir katman, incecik bir katman seçici geçirgenlik gösteriyor. Bak ya kurban oldum. Sen ne bilirsin içeride ne var ne yok ya. Bir gazsın sen ya, gaz gaz. Etkileşime giriyor. Faydalı olan radyasyonu içeri alıyor. Zararlı olan radyasyonu diyor ki sen geçemezsin kardeşim. İçeride Allah'ın mahlukları var diyor. Zarar veremezsin, Rabbim izin vermedi. Burada kalacaksın. Ya ozon tabakası sen nasıl bir rahmet gösteriyorsun ya? İlmin mi var, iraden mi var, kudretin mi var? Ne bilirsin sen insanlara merhamet etmeyi? Ve Allah Azze ve Celle o dengeyi yıldırımlarla sağlıyor. Subhanallah. Bir sinek türü var. İnanılmaz derecede bir çoğalma özelliğine sahip. Trilyonlarca yavru doğuruyor. Bir tür olarak düşünün. Eğer ki diyor Allah Azze ve Celle Kuddüs ismiyle sınır koymasaydı, Allah Azze ve Celle bu ismiyle çoğalmalara sınır koymuş. Ve onları birbirine yedirme olayı var ya, denge. Bunları yapmasaydı Allah Azze ve Celle, hepsi çoğalıp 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 ölselerdi. Çoğalıp ölseydi, çoğalıp ölseydi kimseye hiçbir şey olmuyor. Bir sene içerisinde diyor sadece ve sadece sineklerden örülü, bütün dünyanın etrafı sineklerden örülü 3-5 santim diyor katman olurdu. Bir sinekten sadece. Katman. Katman ya. Sinek dolu katman. 5 santim katman. Şöyle bir katman düşün. Basıyorsun ayakkabının altı komple sinek dolu. Yürüyemiyorsun. Her yer sinek. Kokusunu zaten söylemiyorum bile. Bu sadece bir sinek. Bütün canlıları hayal edin. Bak bize normal geliyor değil mi? Yok.
Yani görüyor musun etrafı? Kaç tane öyle sivrisinek görüyorsun? Çok nadirdir. İki gün görürsün, üçüncü gün görmezsin. Yaradan'ın kurduğu düzene baktığın zaman, Rabbimizin koyduğu düzene baktığın zaman ne insan var ortada, ne bir canlı, ne başka bir şey. Hepsi bir şekilde kainatta temizleniyor. Bak, bir doğum dengesi var, bir yaşam ölüm dengesi var, bir de temizlik faaliyeti var. Sürekli temizliyor Allah Azze ve Celle. Bir ormana gittiğin zaman, Amazon ormanlarına git, bir yere git vesaire. İnsan girmemiş yerler özellikle. Yani bizim bu piknik yapan insanları sokma, girmediği yerlere git. Bir tane çerçöp bulamazsın. Yok, Allah Azze ve Celle hepsini pırıl pırıl temizliyor. Ama bize normal geliyor. Alışmışız çünkü sürekli görüyoruz. Nasıl yani, alaka falan. Ama bak, bunu faaliyeti meydana getiren var. Dünya hayatı nasıl yaşanılır kılınıyor? Niye İsmi Azam, İsmi Kuddüs? Bak, sınırlandırmış. Balığa demiş ki bu kadar doğuracaksın, şu kadar hayatta kalacak, bu kadarı bilmem ne rızık olacak, şu şöyle olacak, bu böyle olacak. Hepsini bir dengeye koymuş Allah Azze ve Celle. Hepsi. Bu kendi kendine olabilecek bir şey değil zaten. Bir düzen, bir nizam, bir intizam içerisinde anca olur. İsmi Kuddüs sadece böyle temizlik anlamı çıkmasın işte. Denge var işin içerisinde. Bir doğal denge var Allah Azze ve Celle'nin ortaya koyduğu. İşte baktığımız zaman kardeşler, İsmi Kuddüs kainat tecelli noktasında. Allah Azze ve Celle'nin suyla temizlemesi, rüzgarlarla temizlemesi, yaşam ölüm dengesi koyarak ve mikroorganizmalar koyarak, mantarlar vesaire koyarak o düşen cesetleri toprağın içerisinde öğütüp tertemiz et. Bunlar bizim gözümüze gözümüze, gözümüze gözümüze sokuluyor kardeşler Allah Azze ve Celle tarafından. Bunu ne kadar anlıyoruz? Buna bakarak ne kadar şuurlu bir şekilde Allah'ı hatırlıyoruz? O yüzden Esma-ül Hüsna diyorum ya, Rabbi tanımı da çok önemli. Çünkü her yerde o var. Her yerde esması var Allah Azze ve Celle'nin. Aynaya bakıyorsun, kendine baktığın zaman her yerin Esma-ül Hüsna ile işlenmiş. Renginden tut şekline kadar hepsi Esma-ül Hüsna'nın bir eseri. Yani Rabbimizin eseri. Esma ile işlemiş seni. Nakış nakış işlemiş. Bak, Rabbi tanımadaki en önemli unsur Esma-ül Hüsna kardeşler. O yüzden biz bu isme bakarak deriz ki Ya Rabbi, ben sonsuz acizim. Sen sonsuz güç sahibisin, sonsuz kudret sahibisin. Ya Rabbi, ben kendi fiillerimi oluşturmaktan acizim. Ben sadece niyet edebilirim, fiilleri sen yaratırsın. Kuddüs olan Rabbim, nasıl ki beni bu dünyaya annemin rahminden tertemiz getirdiysen, tekrar tertemiz beni huzuruna al diye dua ederim. Bu dünyada da o şekilde yaşamaya gayret ederim. İbadetlerimi, yönelişlerimi, beklentilerimi, kalbimi nazargâh-ı ilahi, hatırlıyor musunuz? Geçen derste söylediğimiz Melik isminde Allah'ın nazar ettiği gerçek kul, hakiki kulu gördüğü yer kalptir. Kulun kalbidir. Oraya bakar Allah Azze ve Celle, orada kim var? Ondan başka. Orayı ne temizliyormuş? Oranın porçözü neymiş? Kuddüs ismi, bunu da öğrendik.
Meliki Allah Azze ve Celle, Maliki Allah Azze ve Celle kalbimizin. Ama temizleyeni ismi Kuddüs. Demek ki kalbimizin sahibi Allah'ı bileceğiz ama temizlemek için Kuddüs esmasını dilimizden düşürmeyeceğiz. Estağfurullah diyeceğiz. Kuddüs ismine bakar. Subhanallah. Kuddüs ismine bakar. La ilahe illallah. Kalpteki putları kırar. Kuddüs ismine bakar. Tövbe istiğfar Kuddüs ismine bakar. Hafizan Allah. Cehennem Kuddüs ismine bakar. Ve dahi kainatta gördüğümüz bütün temizlik faaliyetleri hepsi Kuddüs ismine bakar. O yüzden bu isim hem ismi azam mertebesindedir hem de bizim için maddi ve manevi temizliğimizdeki anahtar isimdir. Allah rızası için El Fatiha. Selavat.